Evladıma Miras Bu Sevda programından merhabalar değerli izleyenler. Bu bölümde Fenerbahçe'mizin Konyaspor'u konuk edeceği karşılaşmada seremonide yer alacak minik taraftarlarımızla keyifli röportajlar gerçekleştireceğiz. Dilerseniz başlayalım. Evet, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Talha, soy ismim Türkoğlu.
Kaç yaşındasın Talha?
8,5.
Daha önce seremoniye çıktın mı? İlk defa çıkıyorsun.
Evet.
Nasıl hissediyorsun? Birazdan üstünüzü giyinmeye gideceksiniz. Ardından seremonide olacaksın. Nasıl duygular sence bunlar?
Mutluyum yani. Yani duyunca haberi bir anda çok sevindim. Ha, başka diyeceğim bir şey yok.
Peki Fenerbahçeli olmaya nasıl karar verdin Talha?
Babam Fenerbahçeliydi, biz de olduk.
Mutlu musun bu kararından?
Evet.
Ne ifade ediyor senin için Fenerbahçe?
Geleceğimde futbolcu olacağımı ifade ediyor.
Örnek aldığın biri var mı takımımızdan?
Talisca.
<laughs> Evet, seninle de tanışalım.
Adım Ömer, soy ismim Türkoğlu. 8,5 yaşındayım.
Senin de ilk seremonin sanırım. Kardeşinle beraber mi geldiniz?
Evet.
Nasıl hissediyorsun Ömer kendini?
Çok iyi hissediyorum.
Arkadaşlarına söyledin mi seremoniye çıkacağını? İzleyecekler mi seni?
Bugün okula gitmedik ama belki onlar da Fenerli, belki onlar görebilir beni.
Maçta seni görünce şaşıracaklardır.
Evet.
Peki nasıl karar verdin Fenerbahçeli olmaya?
Bilmiyorum, babam yaptı ama çok güzel bir ismiş Fenerli olmak.
Sence Fenerbahçeli olmak ne demek?
Dürüst olmayı anımsatıyor.
İsmini öğrenebilir miyim?
Adım Ahmet.
Ahmet, kaç yaşındasın?
9, ay 10 yaşındayım.
10 yaşındasın. Neler yapıyorsun boş zamanlarında?
Kedimle oynuyorum.
Öyle mi? İsmi ne kedinin?
Alice.
Peki maçları izliyor musun? Fenerbahçe ile ilgili misin?
Evet.
Nasıl karar verdin Fenerbahçeli olmaya?
Babam istemişti doğduğumda. O yüzden Fenerbahçeli oldum.
Kendini seçsen yine Fenerbahçe'yi seçer miydin?
Evet.
Peki. Sence Fenerbahçeli olmak ne demek?
Mutlu olmak.
Mutlu olmak. Az sonra seremoniye çıkacaksın. Daha önce çıktın mı?
Yok.
İlk defa öğrendiğinde ne tepki verdin seremoniye çıkacağını?
Şaşırmıştım. Mutlu olmuştum.
Adım Berk, soyadım Hıra.
Belki sen kaç yaşındasın?
12.
Senin de ilk seremonin mi? Nasıl sence burası? Birazdan üstünüzü giymeye gideceksiniz. Ardından kura çekeceksiniz.
Evet. Bence ortam güzel, sevdim.
Mutluyum burada olmaktan.
Peki Fenerbahçeli olmaya nasıl karar verdin?
Kendim ilk başta karar verdim. Tabii babamın da etkisi oldu.
Ailen de Fenerbahçeli sanırım. Seni izleyeceklerdir bugün. Onlara buradan bir şeyler söylemek ister misin?
Sizi çok seviyorum.
Son olarak sence Fenerbahçeli olmak ne demek?
Doğru yolda olmak demek, gerçeğin olduğu yolda olmak demektir.
Teşekkür ederiz. Sen de bize kendini tanıtır mısın?
İsmim Adem Kutay, soyadım Sayın, 10 yaşındayım.
Adem, sen nasıl hissediyorsun kendini? Heyecan başladı mı?
Başladı heyecan, mutlu hissediyorum.
İlgileniyor musun futbolla sen de?
Evet, kursa gidiyorum.
Öyle mi? Örnek aldığın bir futbolcu var mı takımımızda?
Kerem ve Talisca.
Harikasın. Peki sence Fenerbahçeli olmak ne demek?
Mutlu olmak demek yani. Doğru yoldasın. Bırakmam ben Fenerbahçe.
İsmini öğrenebilir miyim?
Ali Taha, soyadım Tekinay.
Kaç yaşındasın?
9.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Güzel bir heyecan mı? Mutlu musun? Anlatır mısın biraz hislerini?
Çok mutluyum.
Çok mutlusun. Nasıl karar verdin Fenerbahçeli olmaya?
Bizim ailemiz Fenerbahçeliydi. Ben de Fenerbahçeli olmak istedim. Fenerbahçe'yi zaten çok sevdim. Fenerbahçeli oldum.
Harikasın. Bugün de burada çok güzel bir anı yaşayacaksın seremonide. Çok memnun oldum tanıştığıma. Başka bir şeyler söylemek ister misin ailene, arkadaşlarına?
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Evet, seninle tanışabilir miyim?
Adım Halil, soyadım Yarar. Ben 10 yaşındayım.
Halil, daha önce seremoniye çıktın mı?
Hayır, çıkmadım.
Nasıl hissediyorsun peki?
İlk defa çıkıyorum. Çok heyecanlı hissediyorum.
Nasıl öğrendin seremoniye çıkacağını? Sürpriz mi oldu? Ne tepki verdin?
Evet, sürpriz oldu. Çok heyecanlandım. Şaşırdım biraz da.
Peki Fenerbahçeli olmaya nasıl karar verdin?
Babam Fenerbahçeliydi. Oradan Fenerbahçeli oldum ben de.
Ne demek sence Fenerbahçe? Ne ifade ediyor senin için?
Doğru yolda olmak ifade ediyor.
Bize kendini tanıtır mısın?
Evet.
İsmi?
Aden.
Aden, kaç yaşındasın?
10.
Neler yapıyorsun boş zamanlarında?
Genelde Instagram izliyorum.
Fenerbahçeli olmaya nasıl karar verdin Aden?
Benim babam Fenerliydi. Ben de küçükken olmaya karar vermişim.
Heyecanlı mısın? Birazdan sahada olacaksın seremonide.
Çok heyecanlıyım.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Arkadaşlarına, ailene bir şeyler söylemek ister misin?
Sizi çok seviyorum.
Evet, kendini tanıtır mısın?
Benim adım Ege.
Ege, kaç yaşındasın?
8.
Ege, daha önce seremoniye çıktın mı?
Hayır.
Peki maç izlemeye geldin mi?
Evet.
Bugün senin için bir ilk olacak, güzel bir deneyim olacak. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok heyecanlı.
Bize kendini tanıtır mısın?
Ben Galip Kapacık, Darüşşafaka Ortaokulu'nda okuyorum. 10 yaşındayım.
Galip, neler yapıyorsun?
Futbol oynuyorum, basketbol oynuyorum, voleybol oynuyorum. Ders işliyoruz başka. <laughs>
Hem spora hem eğitimine önem veriyorsun. Örnek aldığın bir futbolcu var mı takımımızda?
Messi. Ay pardon, Duran.
Peki birazdan futbolcularımızı canlı olarak göreceksin. Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlı, ilk defa maça çıkacağım. Yani ilk defa direkt ilk. Hiç taraftar falan da olmadı. Tek evde telefondan, maçtan, televizyondan izlemişizdir.
Çok sevindim senin adına. Çok güzel bir anı olarak kalacak. Peki nasıl karar verdin Fenerbahçeli olmaya?
Babam yaptı. Babam ölmeden önce üç büyük takım olsun demişler çocuklara. Ben de Fenerbahçeli olmuşum öyle. Ben de satmayacağım dedim babamın hatırına öyle.
Harikasın, mutlusun kararından.
Evet.
Çok memnun oldum tanıştığıma. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. Ben de sizle tanıştığıma memnun oldum.
Seni de tanıyalım.
İsmim Sami Aksoy, 12 yaşındayım.
Sami, sen neler yapıyorsun boş zamanlarında?
Futbol oynarım yani. Futbolcuyum. Paşabahçe'de oynuyorum. Onun dışında ders çalışıyorum yani.
Peki birazdan da futbolcularımızı göreceksin, seremonide olacaksın. Nasıl hissettiriyor bunlar sana?
İyi hissettiriyor. Daha önce zaten çok gördüm. Yani çok yani geldim maça. Ama ilk defa seremoniye çıkıyorum. Bu yüzden heyecanlıyım.
Peki sence Fenerbahçeli olmak ne demek?
Şeref yani en azından.
Evet, izleyicilerimize kendini tanıtır mısın?
Adım Atlas.
Kaç yaşındasın?
8.
Peki seviyor musun Fenerbahçe'yi?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Heyecanlı mısın sahaya çıkacağın için, seremoniye çıkacağın için?
Evet.
Peki ne demek Fenerbahçeli olmak sence?
Mutlu olmak.
Seni de tanıyalım.
Adım Şehda Arslan, Darüşşafaka'da okuyorum.
Şüheda, sen neler yapıyorsun?
Voleybol oynuyorum. Eski futbol kariyerim falan var. Öyle.
Öyle mi? Seviyorsun futbol o zaman.
Evet.
Peki bugün burada olduğun için nasıl hissediyorsun kendini?
Heyecanlıyım, güzel hissediyorum.
Daha önce gelmiş miydin?
Yani gelmemiştim, ilk deneyimim.
Süper, çok güzel bir anı olarak kalacak senin için. Sence Fenerbahçeli olmak ne demek?
Gurur, takımını elde tutmak demek.
Kayra Koray.
Kayra, sen kaç yaşındasın?
10.
Heyecan başladı mı Kayra? Maç artık az bir zaman kaldı.
Evet.
İzliyor musun maçları normalde?
İzliyordum.
Seviyor musun Fenerbahçe'yi peki?
Çok.
Ne demek sence Fenerbahçeli olmak? Neler hissettiriyor Fenerbahçe sana?
Sabırlı olmak.
Başka?
Gurur.
Benim adım Selim Çakmak, 11 yaşındayım. Darüşşafaka'da okuyorum. 11 yaşındayım.
Peki heyecanlı mısın?
Çok.
Mutlu musun?
Çok.
<laughs> Nasıl karar verdin Fenerbahçeli olmaya?
Ben memleket takımımı tutuyordum ilk başta. Sonra arkadaşlarım da Fenerbahçeliydi. Beni Fenerbahçeli yaptılar arkadaşlar.
Diyor musun iyi ki Fenerbahçeli olmuşum diye?
Evet.
Süper. Bugün de çok güzel bir anı olacak senin için.
Sevdasını çok seviyorum.
Evet. Taraftarlarımızı göreceksin, futbolcularımızı göreceksin. En çok kimi göreceğin için heyecanlısın?
Kerem.
Memnun oldum tanıştığıma. Bir şeyler söylemek ister misin buradan Fenerbahçe taraftarlarına? İzleyeceklerdir seni.
Sabırlı olun.
Ben Yusuf Polat, 10 yaşındayım. Darüşşafaka Özel Ortaokullarında okuyorum.
Çünkü satranç oynamayı severim. Normal boş vakit bulduğumda test çözmeyi de severim. Genel olarak sınav notlarım biraz arkadaşlarımdan yüksektir. Bir de aynı Diyarbakır'dan geliyorum.
Hoş geldin. Buraya ilk gelişin mi peki?
İstanbul'a ilk gelişim.
Nasıl buldun burayı şimdi şu ana kadar?
Şu ana kadar 4 ay geçmiş olması lazım. Ailemden ayrı düşmek biraz zor ama onun haricinde okulun eğitimi çok güzel. O yüzden seviyorum yani.
Çok başarılı da olacağına eminim. Ki şu anda da çok başarılısın bence.
Teşekkürler. Şu anda bir hedefim var. MIT'de okumak istiyorum.
Hiç şüphem yok bunu başaracağından.
Teşekkür ederim.
Peki Fenerbahçe ile aran nasıl?
İyi.
İyi, seviyorsun. Bugün de sahada olacaksın, seremonide olacaksın. Nasıl hissediyorsun kendini?
Bayağı güzel hissediyorum çünkü hayatımda ilk defa maça geliyorum. Daha önce evden maçları izliyordum ama annemle abim de takım tutmadığı için hiç maça gelememiştim.
Bence onlar bugün seni gördükten sonra Fenerbahçeli olacaklardır.
Bilemiyorum ben de. Ya abimin YKS'ye hazırlandığı için annemle çalışmak durumunda kaldığı için ikisi de meşgul oluyorlar. Takım tutmakla uğraşamıyorlar.
Ama sen seviyorsun Fenerbahçe'yi. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Bir matematik mühendisi olmak istiyorum.
Evet, seni de tanıyabilir miyiz?
Benim adım Yusuf, soyadım Adaşlık. 10 yaşındayım. Futbol oynamayı severim. Boş vakitlerimde test çözerim. Satranç da oynarım.
Süper, bol bol farklı alanlarla ilgileniyorsun. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce astronot olmak istiyorum.
Peki, buraya daha önce gelmiş miydin?
Hayır, hiç gelmedim.
Nasıl buldun şu ana kadarki atmosferi? Ki asıl atmosfer de sahada olacak.
Evet, güzel buldum.
Fenerbahçe'yi seviyor musun?
Seviyorum.
Nasıl karar verdin Fenerbahçeli olmaya?
Güzel oynadıkları için.
İsmini öğrenebilir miyim?
Derin.
Derin, kaç yaşındasın?
8 yaşındayım.
Saçların çok güzel olmuş bu arada. <laughs> Çok yakışmış sana.
Teşekkürler.
Heyecanın başladı mı seremoniye çıkacağın için? Daha önce çıkmış mıydın?
Hayır. Ama daha önce çok fazla maça geldim ama ilk defa seremoniye çıkıyorum.
Peki seremoniye çıkacağını öğrendiğinde ne tepki verdin? Nasıl öğrendin?
Yani annemler bana arabada söyledi. Ben çok şaşırdım.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Fenerbahçeli olmaya nasıl karar verdin Derin?
İlk önce annemler Fenerbahçeliydi. Sonra ben de önce beni de Fenerbahçeli yaptılar.
Doğuştan beri Fenerbahçeliyim diyorsun. Bugün de bir kere daha kanıtlayacaksın bence Fenerbahçeli olduğunu. Çok memnun oldum tanıştığıma. Ailen, arkadaşlarına bir şeyler söylemek ister misin?
Unutmayın, siz de bir gün buraya gelebilirsiniz.
Programımızı burada noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.